Kazanmak için ilk adım: zamanı yönet. Zaman nedir? Zaman doğru kullanıldığında bir başarı göstergesidir. Amaçlara ve hedeflere ulaşmada önemli bir kaynak. Başka kaynakların kullanılma şeklini etkileyendir. Geri dönüşü yoktur. Biriktirilemeyen, depolanamayandır. Bugün zamanımızı iyi kullanmak için 3 bilimsel tekniği size bir kahve içimi süresinde anlatmak istiyorum. Kahveniz hazırsa başlayalım. Nedir bu zaman yönetimi? Zamanı mı yönetebiliriz yoksa kendimizi mi? Çevremizde bazı kişilerin işleri çabucak hallettiğini görürüz. Daha diğerleri olayı anlamadan onlar çözüm bulup ve uygulamaya başlarlar. Zaman yönetimini iyi kullanmak kişiyi daha pratik hale getirirken plansız ve spontane yaşayan kişilerin işleri hiçbir zaman bitmez ve her şeyi son dakikaya bırakırlar. Sınavı vardır son güne bırakır. Acil bir işi vardır son dakikaya bırakır. Hatta bu kişiler ilk buluşmaya dahi geç kalır veya son anda yetişir. Böyle olanlar el kaldırsın. Zamanı iyi kullanıp kullanmadığımızı şu şekilde anlayabiliriz. Bir kişinin cep telefonunu alın ve uygulamalarda kaçar dakika ve ne kadar süreyle kaldığına baktığınızda bu kişi zaman yönetiminde başarılı mı başarılı değil mi bunu az çok kestiriyoruz. Çünkü artık sosyal medya veya zamanımızı boşa harcayacak şeylere bağımlı olmuş hale geliyoruz. Bunlardan kurtulmak için zaman yönetimini iyi yapmak gerekiyor. Hepimiz kötü zaman yönetiminin bir sorun olduğunun farkındayız ve bu duruma çözüm bulmak isteriz. Peki siz hangisisiniz? Zamanı ve planlamayı iyi yapan kişi mi yoksa her şeyi son dakikaya bırakan kişi misiniz? Zaman yönetimini iyi kullanan kişilerin yorumlara bunu nasıl başardığını, taktiklerini ve metotlarını yorumlara yazmasını rica ediyorum. Ayrıca kanala da abone olmanızı rica ediyorum. Çünkü planlı ve programlı kişilerin kanala abone olması beni gerçekten onure ve mutlu eder. Ayrıca yorumlarınızın da okuyanlara katkı sağlayacağını düşünüyorum. Bilgi paylaştıkça güzeldir. Aslında yapmamız gereken kendimize şunu sormamız. Zamanı neden yönetmek istiyorum? Zaman yönetimi doğru işleri kısa zamanda yapmak. Saati yönetmek değil, bireyin kendini zaman içinde yönetebilme becerisidir. Tabii olaya farklı pencereden bakanlar da olacaktır. Aga be, ne planı? Yaşayıp gidiyoruz işte. Plan yapan da yaşıyor, plan yapmayan da yaşıyor. Ne fark edecek ki diyenler muhakkak olacaktır. Tabii işin aslı öyle değil. Bir hayat gayemiz ve bu hayatta başarılı olmak istiyorsak zaman yönetimini iyi yapmalıyız. Peki nasıl yapacağız bunu? Zaman yönetimi ile ilgili 3 metodu araştırdım ve bunlardan sizin hayatınız için en uygunu hangisi ise onu kendi hayatınıza adapte edebilirsiniz. Zaman sizi harcamadan siz zamanı harcayın. İşte zamanımızı iyi yönetmek için 3 bilimsel teknik.
Stephen Covey zaman yönetimi matrisi. Bu metot kendinizi en aktif hissettiğiniz zaman diliminde iş yükünüzü artırın der. Kendinizi en verimli hissettiğiniz zamanda işinizi o zamana bırakın ve olumlu sonuçları görün. Kimi gece verimlidir, kimi arkadaşıyla ve grupla çalışarak verimlidir, kimi de bireysel çalışarak daha verimlidir. Stephen Covey zaman yönetimi 4 çeyrek dilimden oluşur. Öncelikle bir artı çizelim. Artının 4 boşluğu vardır. Bu boşluklar Stephen Covey'nin 4 çeyreğidir. İlk çeyrek artının sol üst köşesinde yer almaktadır. Bu kısım önemli ve acil olarak adlandırılır. Bu çeyrek önceliklerimizdir. En kısa zamanda yapmamız gereken işlerdir. İkinci çeyrek ise artının sol alt köşesinde yer almaktadır. Bu kısım önemli ama acil değil olarak adlandırılır. Bu ikinci çeyreğin önem derecesi birinci çeyrekle aynı fakat hemen sonuçlanması gerekmeyen işlerine ait boşluktur. Üçüncü çeyrek artının sağ üst köşesinde yer almaktadır. Bu kısım önemli değil ama acil olarak adlandırılır. Örneğin plansız ziyaretler gibi sizin isteğinizin dışında zamanınızı alan durumlardır. Dördüncü çeyrekte ise artının sağ altında yer almaktadır. Bu kısım önemli değil ve acil değil olarak adlandırılır. Bunlarsa hiç acil olmayan ve bir o kadar da önem arz etmeyen etkinliklerdir. Fakat zamanımızın birçoğunu burası alır. Covey durumu şöyle açıklıyor. Biz genellikle her şeyi acil olarak görüyoruz. Ayrıca bizi bu kadar sıkıntıya sokan da bu aciliyet duygusu olduğunu söylemektedir. Bu nedenle 1 ve 3. çeyrekte daha iyi başa çıkmayı öğrenmek genel olarak zaman yönetiminde daha iyi olmamıza yardımcı olabilir. Zamanımı kullanmasını bilemedim. Şimdi o beni kullanıyor. 25'e 5 metodu. Gerçekleştirmek istediğin 25 maddeyi yaz. Ardından sadece 5 tanesini seç ve o 5'ini yapmaya başla. Diğerleri mi? Onları biraz bekletmeye ihtiyacım var. Önemli olsaydı zaten ilk 5'e girerdi. Zengin insanla fakir insan arasındaki tek fark, zamanlarını nasıl kullandıklarıdır. En zor işi en başta yap. Gözünde büyüyen işi en öne al ve bir an önce yap bitir. Bir yandan da kendini motive et. En korkutucu görevi gerçekleştirmiş olmak size devam etmeniz için ivme kazandıracak ve motivasyonunuzu artıracaktır. Psikolojik olarak en zor işi hallettiğinizde geriye kalanları zaten bunlar ıvır zıvır kaldı, bunları da bir an önce yaparım deyip işin tamamını bitirmiş oluyorsunuz. Hayatı seviyorsanız zamanınızı boş geçirmeyin. Çünkü zaman hayatın ta kendisidir. 3 metodu size aktardım. Hangisi size uygunsa bunu kullanabilirsiniz veya bunları harmanlayabilirsiniz. Tabii ki tek tek kullanmak zorunda değilsiniz. Hepsini özetleyecek olursak plansızlığı, ertelemeyi, hayır diyememeyi bir kenara bırakalım. Boş zamanlarımızı bilelim. Kişisel gelişimimize odaklanabileceğimiz zamanlar ayarlayalım. En çok şu soruyu soralım kendimize.
Nasıl anılmayı isterdin? Bu soru bizi tutkulu olduğumuz işe götürür, başarıya götürür. Detaylarda boğulmadan başarıya gitmek istiyorsak artık olumsuz düşünmeyi ve kendimizi eleştirmeyi bırakma vakti. Kimse dört dörtlük değil fakat hiçbir başarı da tesadüf değildir. Başarının ilk adımı zamanı iyi kullanmak ve plan yapmaktan geçer. Hedefi olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez.